Benim bununla ilgili bir tasarrufum olamaz. İnsanların yaptığı işlerle ilgili de tasarrufum olamaz. Kitlenin seçtiği müzikle ilgili de bir yorumum olamaz. Ben kendi nazarımda, kendi yolumda bir şekilde ilerliyorum. Farklı birçok müziği dinliyorum, çok seviyorum. İnsanların emeklerinin seviyeleri beni hiç ilgilendirmiyor. Çok dinlenmeleri, az dinlenmeleri değil. Benim hoşuma giden şeyler var. Halkın verdiği kararlara yorum yapacak değilim. Zaten bunun abi saygı duyuyorum. Herkese saygı duymak zorundayım. Herkes bana nasıl saygı duyuyor? Ben de herkese duyuyorum yani. Ama mesela çok enteresan müzikler dinleyebiliyorum abi. Kimisine iyi gelmiyor. Ama bana iyi geliyor. Ya şimdi sen kelimelerine takıldığın müzik bir tane çocuğun keyfine iyi geliyorsa ki ben burada sansürden bahsetmiyoruz galiba.
Evet.
Değil mi yani? Öyle bir şey değil.
Evet.
Hani ağza alınmayacak laflar mı? Ne anlamadım. Abi kim nereye oturuyorsa otursun. Bize ne ya Allah aşkına.
Evet.
<laughs> Öyle bak yani buna. Anladın mı? Hani emekleri bilmiyorum, hayatlarını bilmiyorum. Benle ilgili bir soru varsa cevaplarım.
Çok teşekkür ederim.
Ama başka insanlar hakkında polemik yaratacak cümleler benim hoşuma gitmez. Saygı duyalım herkese. <laughs>